Sevgili Okan Bayülgen bile inanmaz.
Bir gün Okan Bayülgen'le Kıvanç Tatlıtuğ'un fotoğrafını yan yana getirip de hangisi daha yakışıklı diye soracağımız aklımıza gelmezdi.
Ya tabii ki Okan Bayülgen daha yakışıklı. Anket yapın, Okan Bayülgen yakışıklı. Kıvanç Tatlıtuğ'dan daha
Anketi başlatıyoruz.
Ben o anketten neyin çıkacağını çok iyi biliyorum da.
karizmatik, havalı. Yani tamam boydan kısadır da boya bakma sen.
Boyla alakası yok.
Sen karizması var diyorsun.
Hayır.
Tabii canım, aurası havası var böyle bir geldiği zaman mesela böyle Okan abi böyle yapar falan gibi.
Okan, Okan, hayır bak Okan Bayülgen'in bir karizması var, ona tek laf edemeyiz.
Tabii.
Ama Kıvanç'la yan yana geldiğinde yakışıklılık yarışında
Aa süper. Bence Okan Bayülgen.
Okan Bayülgen diyor.
Zevk meselesi yani.
evet.
Rejide, rejideki e, Eda, Eda
Zevk meselesi.
Dün Haluk Levent'in güzellik yarışması, yakışıklılık yarışmasına benzedi bu.
bayıldı şu an.
Kıvanç birinci, Haluk Levent ikinci olmuş.
Kaç kişi yarışıyor? İki kişi.
otuz kişi yarışıyormuş meğerse. <laughs>
Evet, bu anketi de açtık gerçekten şu anda. Kıvanç mı daha yakışıklı, Okan mı daha yakışıklı diye soralım.
Bence Okan tabii.
Bence o anketin açılmasına gerek yok. Senin hatırını açalım. Tamam, peki.
Tamam.
<laughs>
sekiz aylık hamile sevgilisi Lara Tümer ile efendim geçen hafta nikah masasına oturan oyuncu Selahattin Paşalı sosyal medyayı sallayan damatlığı hakkında konuştu. Sen ne diyeceksin o damatla? Senin yorumunu da merak ediyoruz. Bebeğinin cinsiyetini ve adını da ilk kez açıkladı, izleyelim.
Pera Palas'ın haleti Selahattin Paşalı, yedi buçuk aylık hamile sevgilisi Lara Tümer'le geçen hafta evlendi. Düğünde giydiği pelerini haftanın en çok konuşulan magazin konuları arasına girdi ancak onun gündemi bambaşka. Parmağındaki alyansa alışamamış.
Geçtiğimiz haftalarda da bir evlilik oldu.
Aynen.
E, giydiğiniz takım elbisesi çok konuşuldu.
Aynen.
E, önce şunu sormak istiyorum. Evlilik nasıl gidiyor?
Daha evlendim, ertesi günü buraya geldim. Vallahi nasıl gittiğini bilmiyorum. Bir tek yüzük takmaya başladım. Onu garipsiyorum o kadar. Ona da alışacağım. Kıyafetimde de ben çok mutluyum ya. Bence içinde çok mutluydum. Ee, şey, komik şeyler yazanlar da vardı. Onlar babamın esprileriydi. O yüzden bana yeni olmadı. Ee, ama ben ben çok mutluydum kıyafetin içinde.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Paşalı dünyaya gelecek çocuğunun ismini de ilk kez açıkladı.
İsmi belli oldu mu? Hani daha çok yeni. Ee, ismi Leyla Pera Paşalı olacak inşallah.
Ailesi e, gelinlik, evet e, kraliyet ailesi e, şeysi gelinliği damat
Evet, buyurun.
Hangi kral, kraliyet, krallığa ait acaba?
damatlığı.
<laughs>
Ha Fransa olabilir, Belçika da olabilir yani. Prens gibi böyle çok değişik değil mi kaftanı falan? İlk defa gördüm. Ayrı o çiçeği miçeği falan.
Evet.
Ee, bu kaftanı da ancak Selahattin Paşalı gibi ince, <laughs> uzun, manken gibi vücuda sahip birisi taşıyabilir. Normal bir altmış boylarda, bir altmış beş boylarda düşün.
E, Pera Palas'ta gece yarısı etkisi zaten.
Evet.
Nikahına da yansıdı. Orada da böyle siyah bir kaftan giyiyordu.
Tabii canım, ortama uygun yapmış.
E, bu boynuna
Evet.
Pelerin gibi.
taktığı aksesuar da zaten dizide kullandığı aksesuar.
Evet evet.
E, kızına da Pera adını veriyor zaten.
Evet.
Dizinin
Yani evet
Leyla Pera.
etkisinde.
Monsieur değişik güzel olmuş Monsieur.
Monsieur, <laughs> Monsieur.
<laughs> Monsieur.
Beğendin mi?
Evet tarz değişik de ama yani ben evlensem öyle bir damatlıklı istemem yanımda yani.
Diyelim ki sana
Şimdi
Yani gelinle damatı karıştırırlar. Genelde ben gelinliği bu damat gibi giyeceğim için kabarık bir şey olmaz.
nasıl giyeceğim?
Benimki genelde böyle klasik falan olur yani. Damadın giydiği gibi olabilir.
Mehtap,
Damat da gelinliği giyer. <laughs>
Mehtap diyelim ki düğüne e, eşin dedi ki beni son anda göreceksin.
Tamam. Tamam.
Ve böyle bir pelerinle geldi, ne yaparsın?
Yani ne, ne yaparım onu herhalde almam orada bırakırım herhalde yani düğünü.
Ya da pelerini çıkar gel dersin.
Yani çok değişik bir şey olur yani. Ne bileyim öyle birini de istemem.
Ama senin hayalindeki <laughs> gelinlik bu model mi?
Yok benim hiç böyle gelinlik modelim yok. Benimki nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Benim böyle <laughs> şöyle anlatayım.
Anlat anlat.
Kat kat fır fır fır.
Kalk ayakta anlat istiyorsan, rahat edeceksen.
Şimdi böyle çok kabarık olması lazım.
Evet.
Yani yani böyle kuyruğunun var ya kaç yüz metre uzaktan olması lazım. on on beş tane de çocuk benim kuyruğumu tutacak
Neyse ben.
Evet.
getirecekler böyle. Çok kibar bir şekilde böyle geleceğim. Tabii.
Sen de çok kibar yürümeyi beceriyorsun.
E ben de çok kibarım. Evet.
Evet, evet.
Çok kibar olsan onaylıyorsun biliyorsun zaten.
Evet.
O yüzden öyle bir kabarık bir gelinlik olabilir hayalimde. Ama hiç giymedim gelinlik yani.
Canım inşallah en
Ay, inşallah nasip olur.
Ama kırk yaşından sonra da artık bu saatten sonra da yani ne bileyim yani, yani kaçıncı baharım olur bilmem ki.
hayalindeki gibi
Hiç birinciyi bile yaşayamadım baharımın sonunda.
Yaşarsın inşallah.
yaşarsın, ne olacak?
Daha gençsin.
Aynen.
Bak insanlar kırk dokuz elli yaşlarında anne oluyorlar.
Evet doğru.
Yani ne olacak?
Geç değil yani.
Ya öyle kabarık bir gelinlik olabilir ya da bu damadın giydiği gibi bir şey olabilir. O anki ruh halime göre. Hani düğünden önce çok büyük kavga ettiysem
<laughs> Bundan giyerim diyorsun.
o anda öylesine spontane gelişir yani.
Selahattin Paşalı'dan rica edersin pelerinini bana gönderir misin diye.
Ha, evet aynen pelerini.
Peki estetik mevzularına gelelim. Bu konuda başı en çok ağrıyan isimlerden bir tanesi de iki bin on üç Türkiye ikinci Güzeli Özge Ulusoy.
Gelelim.
<coughs> Özür dilerim. Özge Ulusoy kraliçe seçildiği yıla ait bir karesini paylaştı ve bazı takipçileri bu kareden sonra eski halin ne kadar güzelmiş, sen kendine yıllar içinde yazık ettin Özge dediler. Ee, Özge Ulusoy geçen on dokuz yıldaki değişimi için yüzüme bıçak bile değmedi, sadece bol, e, dolgu ve botoks yaptırıyorum demişti. Ancak geçen yıl burnu sargılı görüntülenince ameliyatı itiraf etmişti. Bu arada geçenlerde de bir takipçisi Özge Ulusoy'a göz kapağınızda bir operasyon var mı? Göz kapaklarını aldırttığı konuşuluyordu ki aldırtmıştı yani, biliniyor.
Evet.
Ee, Özge Ulusoy da takipçisine şöyle cevap verdi. Sıkı durun, estetikte yeni açıklama. Yaşla birlikte gözlerim biraz daha içeri giriyor, ondan sanırım.
<laughs> Nasıl giriyor yaş?
Allah Allah. Hiç yok diyor ama yine de yok, sonuna kadar yok. İnkar ediyor.
İnkar ediyor.
Evet, inkar ediyor.
Ne olursa olsun.
Halbuki doktorun adı bile çıkmıştı. Çok meşhur
Evet.
E yani.
bir doktor ve pahalı bir doktor.
Yani şimdi göz var, nizam var. Bunu da izleyiciler de, ekran başındaki seyirciler de görüyorlar yani neyin ne olduğunu.
Yaşla birlikte insanın yüz anatomisi değişebilir fakat daha Özge otuz dokuz yaşında.
Şimdi yaşla
Yani.
Yani hani öyle yaşla birlikte
Ya sen benim Popstar yarışmasındaki halimi bilmiyor musun? O benim dişlerim falan, çenem benden önce aa, çıkıyordu böyle konuşurken. Bir bakıyordum, e, e, izliyorum kendimi, böyle sadece diş <laughs> konuşuyor. Bir de solaryumda da yanıyorum, simsiyah bunlar da çıkıyor.
yüzün yok.
He.
İşte ben dişlerimi yaptırdıktan sonra değişim, değişim oldu bende de.
Evet.
Tabii.
O halimle bu halim. Burada da bariz her tarafta suratta var. Yani yüz germe var, yanak elmacık dolgusu, gözaltı ışık dolgusu, Hollywood gülüşü, bilmem ne dudağı. Ee, işte her ülkenin bir şeysi var yani. Herkes bu ara gerdiriyor kendisini sürekli biliyorsun.
Fransız hastası.
Ne bulduysa koymuş gibi oldu bu biraz.
Her taraftan var yani tabii.
Şimdi yaşla,
Ama ilerleyen yaşla gözün içine kaçması. Ya tamam seksen yaşında yetmiş beş yaşında bir şeyler değişecek de.
yaşla beraber kulakların büyüdüğünü biliyoruz. Yaşla beraber burnun büyüdüğünü biliyoruz.
Evet, burun. Ama o ileriki yaşta.
Dudakların inceldiğini biliyoruz ama gözlerin böyle geriye doğru çekilmesi acaba yüz zayıflıyor falan böyle şey mi oluyor, çukurlaşıyor mu göz acaba?
İçeriye doğru.
O sebepten dolayı mı böyle bir şey söyledi?
Yani Özgeciğim akıllı kızsın, <laughs> zeki kızsın, genel kültürlü bir kızsın.
Ben full, full estetik biliyorum kendimi. Full, full time yani.
Ama daha güzel açıklamalar bulsa, değil mi?
Evet.
Daha güzel, bu her açıklamasıyla <clears throat> gündeme damga vuruyor.
Gündeme geliyor. Ve sürekli değişiyor değil mi? Her paylaşımda ben Özge'yi tanıyamıyorum. Kimdi falan diyorum, tekrar geri dönüyorum fotoğrafına.
Yaşla birlikte şey Hilal Altınbilek söylemişti. O da çok değişmişti. Estetik sorulduğunda da yüzünün ortasına yaptırılan bir estetik bütün yüzü değiştiriyor.
Her şey diyor burada toplandığı için diyor.
Yalan. Ha, yani gidin doktorlara sorun, orada öyle bir şey olur mu ya? Mümkün mü? Tıpta yoktur bunun anlamı yeri yani.